Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılı birinci dönem sınavı ikinci oturum yüz elli iki Coğrafya iki. Soru bir. Görseldeki Mısır piramitleri hangi dönemin önemli yerleşim merkezlerindendir? A. Yakın Çağ, B. Taş Devri, C. Orta Çağ, D. İlk Çağ. Doğru cevap D. İlk Çağ. Soru iki. Yerleşmelerin yer seçiminde ve gelişmesinde yer şekilleri ve bunların yükseltisi önemlidir. Arazinin yükseltisinin eğiminin artması ulaşımı ve yerleşmeyi sınırlandırır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bahsedilen duruma uymaz? A. Nil Deltası, B. Ural Dağları, C. Himalayalar, D. Kayalık Dağları. Doğru cevap A. Nil Deltası. Soru üç. Aşağıdakilerin hangisinde iklim özellikleri yerleşmeyi olumlu etkileyen faktördür? A. İskandinav Yarımadası, B. Grönland Adası, C. Maldiv Adaları, D. İzlanda Adası. Doğru cevap C. Maldiv Adaları. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi köy altı yerleşmelerinin ortak özelliklerindendir? A. Yalnızca ekip biçme faaliyetleri yapılır. B. Kamu mülkiyetindeki yerleşmelerdir. C. Temel geçim kaynağı sanayi faaliyetleridir. D. Geneli geçici yerleşmelerdir. Doğru cevap D. Geneli geçici yerleşmelerdir. Soru beş. Görseldeki yerleşme planı aşağıdakilerden hangisine örnektir? A. Yol boyu planlı yerleşmeye, B. Dairesel planlı yerleşmeye, C. Işınsal planlı yerleşmeye, D. Küme planlı yerleşmeye. Doğru cevap A. Yol boyu planlı yerleşmeye. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisinde şehirlerin sınıflandırılmasında kullanılan kriter farklıdır? A. Küçük, B. Büyük, C. Kültürel, D. Metropolitan. Doğru cevap C. Kültürel. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi maden şehridir? A. Nevşehir, B. Zonguldak, C. Ankara, D. İstanbul. Doğru cevap B. Zonguldak. Soru sekiz. Görseldeki kerpiç yapının yapımında diğerlerine göre daha fazla miktarda kullanılan doğal kaynak aşağıdakilerden hangisidir? A. Taş, B. Ahşap, C. Toprak, D. Çimento. Doğru cevap C. Toprak.
Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi yerleşmeyi etkileyen doğal faktörlerdendir? A. Jeolojik yapı, B. Ticaret, C. Sanayi, D. Tarım. Doğru cevap A. Jeolojik yapı. Soru on. Konya'nın Çumra ilçesinde bulunan nokta nokta yerleşim alanı nokta nokta dönemde kurulmuştur. Yerleşim yerindeki binalarda yapı malzemesi olarak nokta nokta kullanılmıştır. Aşağıdaki kelimeler paragraftaki boşluklara yerleştirilip anlamlı bir bütün oluşturulduğunda hangisi dışarıda kalır? A. Kerpiç, B. Beton, C. Neolitik, D. Çatalhöyük. Doğru cevap B. Beton. Soru on bir. Şanlıurfa sınırları içerisinde Neolitik döneme ait tapınak alanı olarak da kullanılan görseldeki yerleşim alanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Bozüyük, B. Çatalhöyük, C. Alacahöyük, D. Göbekli Tepe. Doğru cevap D. Göbekli Tepe. Soru on iki. Aşağıdaki bölge türlerinden hangisinde görseldeki yapı ve benzerleri yaygındır? A. Ticaret, B. Turizm, C. Sanayi, D. Tarım. Doğru cevap C. Sanayi. Soru on üç. Türkiye haritası üzerinde sık ve seyrek nüfuslu alanlar gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılmış alanların hangisinde nüfus yoğunluğu diğerlerine göre daha fazladır? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap B iki. Soru on dört. Haritada numaralandırılmış yerlerin hangisi yoğun nüfuslu bölgelerdendir? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap B iki. Soru on beş. Ormanlar, çalılıklar ve çayırlar hangi bölge sınıflandırması içinde yer alır? A. Bitki örtüsü, B. Toprak yapısı, C. Su kaynakları, D. Yer şekilleri. Doğru cevap A. Bitki örtüsü. Soru on altı. Türkiye tam üye olmak için görüşmelerini devam ettirdiği kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? A. G yirmi, B. NATO, C. Avrupa Birliği, D. İslam İşbirliği Teşkilatı. Doğru cevap C. Avrupa Birliği. Soru on yedi. Türkiye'nin bin dokuz yüz elli iki yılındaki Kore Savaşı'ndan sonra üye olduğu kuruluş aşağıdakilerden hangisidir? A. I M F, B. NATO, C. OPEC, D. NAFTA. Doğru cevap B. NATO.
Soru on sekiz. on bin yıl önce yerleşik hayata geçen insanoğlu ilk yerleşmelerinde nokta nokta olduğu yerleri tercih etmişlerdir. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin gelmesi uygun değildir? A. Su kaynaklarının bol, B. İklimin elverişli, C. Verimli toprakların, D. Çayır ve meraların sınırlı. Doğru cevap D. Çayır ve meraların sınırlı. Soru on dokuz. Özellikle büyük şehirlerde güvenlik amacıyla yolların, sokakların ve caddelerin aydınlatılması, park ve bahçelerde, açık alanlarda güçlü aydınlatıcıların kullanılması, bunların yanında araba farları, mekan ve bina aydınlatmaları giderek artan bir sorun haline gelmekte ve kirliliğe dönüşmektedir. Paragrafta bahsedilen kirlilik türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Su, B. Işık, C. Sanayi, D. Toprak. Doğru cevap B. Işık. Soru yirmi. Aşağıdakilerden hangisi su kirliliğinin nedenlerinden biri değildir? A. Tarım ilaçlarının bilinçsiz kullanımı, B. Çöp alanlarından sızan sıvılar, C. Kanalizasyon sularının doğaya bırakılması, D. Yeraltı suyunun tarımsal sulamada kullanımı. Doğru cevap D. Yeraltı suyunun tarımsal sulamada kullanımı. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.